Herkese merhabalar. Kalbim Mutfak Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza poğaça yapacağız arkadaşlar. 5 çayımıza, sabah kahvaltılarımıza, çocuklarımızın beslenmesini bu güzel tarifimizi hep birlikte yapalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi malzemelerimi hazırladım. Videomun açıklama kısmında belirteceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu güzel tarifimizin yapım aşamasına geçelim. İlk olarak bir yemek kaşığı toz mayayı leğenimin içerisine koydum. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar toz şekerimi ekledim. Hemen 2 su bardağı da ılık suyumu ekliyorum. 2 su bardağı da ılık süt ekliyorum arkadaşlar. Şöyle hepsini bir karıştıralım bütün malzemeyi. 1 su bardağı ayçiçek yağı ekledim. 2 yumurtayı sarısını ayırdım arkadaşlar. Aklarını koydum. Şöyle bir yemek kaşığı da tuz ekledim. Tekrardan bütün malzememizi iyicene karıştıralım. Evet, şöyle bir yemek kaşığı dolusu da margarin ekliyorum arkadaşlar. Ben poğaça yaparken hep katarım. Yumuşak olur poğaçalarım arkadaşlar. Şimdi unumuzu kontrollü ekleyelim. Un da ölçü vermeyeceğim. Malzemelerimizin aldığı kadar un ekleyeceğiz arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında yoğuracağız. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlayalım.
Evet, şöyle bir toparlayalım hamurumuzu arkadaşlar. Bu unumuz yeterli gelecek. Bakın ne kadar yumuşak bir hamur oldu. Hamurumuzu çok da sert tutmayalım arkadaşlar. Poğaçalarımız yumuşak olsun. Şöyle iyicene biraz yoğuralım hamurumuz güzel olsun diye. Evet, şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gayet yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzun ağzını kapatalım ve 1 saat dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Hamurumuz 1 saat dinlendi. Yeterince kabardı. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, çok güzel kabarmış. 2 katı olmuş. Şöyle hafif elimle toparlamak istiyorum. Evet, şimdi poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine şöyle mandalina büyüklüğünde kopartıp sırayla dizelim arkadaşlar. Evet, bütün hamurlarımı yuvarladım. Gördüğünüz gibi 2 tepsi dolusu poğaça çıktı. Bu arada pizzalarımızın üzerine katacağım malzemelerimizi de doğramıştım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Hamurlarımı 1 saat kadar dinlendirdim. Şimdi orta kısımlarına şöyle bir oyuk açmak istiyorum. Bu arada su bardağımın dibini şöyle bir yağlayarak oyuklarımı açmak istiyorum arkadaşlar. Daha kolay oluyor bu şekilde. Mutlaka bardağımızın dibini yağlayalım.
Evet, şimdi pizzalarımızın iç malzemelerini koyalım. Ben sucuk, kırmızı kapya biber, yeşil sivri biber ve kaşar koyacağım arkadaşlar. Siz dilediğinizi koyabilirsiniz. Elinizdeki malzemeleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, pizzalarımın iç dolgularını hazırladım. Gördüğünüz gibi 2 tepsi dolusu çıktı arkadaşlar. Hemen 2 adet yumurta sarısı vardı. Pizzalarımızın üzerine şöyle bir kenar kısımlarını sürüyorum. Bu arada 10 dakika kadar da tekrardan tepsi mayasıyla beklettim pizzalarımızı. Gördüğünüz gibi harika kabardılar. Fırınımı da 180 dereceye açtım arkadaşlar. Fırınımızı önceden ısıtalım. Evet, pizzalarımı fırınıma gönderdim. Gördüğünüz gibi harika kabarıp kızarmışlar. Fırından da çıktı arkadaşlar. Hemen içerisinde göstermek istiyorum. Şöyle bir tane kırarak. Altı da üstü de harika pişti. İç kısmını da göstereyim. Bakın yumuşacık oldu arkadaşlar.
Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Yeni tariflerle, videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.